Güzel yarışmacılar vardı ve bir veda olmaz. Güzel yarışmacılar vardı ve bir veda olmaz ki. Kimseye söylemeyecekseniz patlatıyorum. Dur. Var mı yok mu? Ne oldu? Dominik mi bitti? Ne, ne anlatıyor Kurusun? Dur şu finali anlatacağım. Söyle. Ne anlatıyor mesela?
Tamam, tamam abi. Soruyorum. Ee,
Evet.
tamam siz oradan hesap söylerseniz biz o hesaba bağlanırız abi. So- soruyorum hemen. Soruyorum abi.
Ne, ne olmuş? Söyle.
Şeyde Survivor Türkiye hesabı başka telefonda kurulu olmadığı için herhangi birine bağlanalım mı? Yoksa kim?
Herhangi birine bağlanın.
Tamam bağlanalım.
Bağlanın. Kim olursa oradan seçsinler bir şanslı bağlanın.
Soruyoruz hemen. Kim var abi? Tamam.
Evet. Şimdi finalde ne yapacağız biliyor musunuz? Bir ilk yapacağız. Böyle acayip bir şey olacak. Son bak pazartesi salı final var. Cumartesi, cumartesi pazar, pazartesi salı saçma şeyler olacak. Bir final partisi hazırlıyoruz. Böyle bir şey yok. Çok önemli bir D J gelecek. Yarışmacılar için finale İstanbul'a. Şu anda son görüşmemizi yaptık. Benim en sevdiğim D J'lerden biri. Ve çok güzel bir parti bizi bekliyor. Finalde bunu açıklamak zorundayım. Çünkü ben müziğini çok beğeniyorum. Dünyada çok önemli bir yerde ve çok iyi müzik yapan önemli bir D J. Pazartesi akşamı yani on üçü akşamı Survivor'ın partisinde olacak. on üçü final başlayacak. Yayından sonra gece bir parti var. Partiden sonra on dördünde final devam edecek. Ve on dördü akşamı şampiyon belli olacak. Ama on biri on ikisinde böyle bir şey yok. Bak bir sürpriz yapacağız. Böyle bir şey olamaz. Ne oldu? Biraz daha konuşturursan her şeyi söyleyeceğim. Rezil olacağız. Bak söyleyeyim sana. Var. Bütün her şeyi patlatıyorum şu anda.
Açıyorum. Açıyorum yorumları.
Yorumlar açıyorsun. Niye bana mı açıyorsun?
Evet abi. Ondan sonra bağlantıyı yapacağız. Açtım.
Evet. Yorumlar geldi. Yorumlara mı cevap vereyim?
Suat abiye bağlanacağız abi. Hemen.
Suat'cığım sana bağlanıyormuşuz. Rabia kardeşim seni öpüyorum. Necla'cığım sevgiler. Yunus selam. Oğlum bak sen ona basınca arka tarafı gösteriyor lan.
Pardon abi.
O işten kop sen hiç Instagram alakan var mı?
Çok yok abi.
Onu anladım. Sen niye buradasın? İkidir böyle yapıyor bak ya.
Suat abi.
Şey olmazsa hepiniz patladınız biliyor musun? Arkaya şey koy. Şunu koymazsak arkaya komple siz ekrandasınız zaten. Buna çift basıyor, çift bastıkça arkaya dönüyor. Şu anda kontrol bende değil artık. Instagram kontrolünde rezil olabiliriz her an.
Elen'le ilgili tüyo. Believer ondan. Daha çekmedik kardeşim. Çekeceğiz. Çektikten sonra veririm tüyoyu. Sercan hakkında ne düşünüyorsunuz? Koskoca Medya Instagram bağlanamıyor. İşte sen Soner Tuncel. Kardeşim bak çok doğru söylüyorsun. Koskoca Medya bu işler öyle koskocalıkla falan değil.
Evet abi.
Beceri işidir. Beceri olmadığı zaman böyle dağılırsın işte. Aydın'dan selamlar.
Bekliyoruz abi.
Kardeşim benim öpüyorum. Açım abi cansın. Öztürk kardeşim.
Survivor Türkiye'den göndermişler.
Geldi mi? Keşke kimse gitmesin. Vallahi bana kalsa gitmesin. Yasin sakat nasıl süper. İrem Kanan nerede? Dün beraberdik. Evet. Banu Ilıcalı falan var. Ona bağlansa.
Survivor Türkiye yazılmış.
Tamam.
Gönderdik abi.
Yolladık şu anda.
Yorumları koy.
Acun abi üçünü gönder gitsin. Kim bu ya?
Abi geldik yine.
Aha. Evet bizi ayıramadılar. Ben bu arada bak seyirci sıcak tuttum.
Ama sizi duymuyoruz. Bir saniye.
Duyuyor musunuz?
Bir saniye.
on dakikadır seyir, seyirci sıcak tutuyorum burada.
Duymuyoruz abi.
Duymuyor musunuz? Bir şey söyleyeyim mi? Bütün Dominik istifasını versin ya.
Ha, tamam.
Geldi mi?
Acun abi okey. Acun abi bağlantı kaldığı yerden bomba gibi devam ediyor.
Al o zaman.
Seni gördük bir anda enerjimiz yükseldi.
<laughs> Berkan on dakikadır seyirciyle içli dışlı oldum zaten. Devam et. Sendeyiz.
Evet abi dediğim gibi abi e, burası... Şöyle tutalım mı?
Tutayım. Aa, uzaktan.
Evet.
Ne diyordun?
Evet abi diyordum ki burası bizim için gerçekten çok değerli bir çok değerli bir yer oldu. Ve hayatımızın aslında sonuna kadar unutmayacağımız inanılmaz anlarla dolu. Ee, belki de dün iletişim oyununa şey dün e, e, yarın gerçi. E, belki de belki de abi e, şundan bahsedeceğim. Belki de abi düşünüyoruz aramızda. Bir daha böyle bir tecrübeyi hiçbir zaman yaşayamayacağız hayatımız boyunca. Belki de böyle bir kapı hiçbir zaman bize gelmeyecek bir daha. E, ama ben kendi açımdan baktığım zaman buraya geldiğim...
İletişim oyunu bugün yayınlanacak. Bugün. Bugün yayın.
Ha, anladım anladım abi. Anladım abicim. E, ben kendi açımdan baktığım zaman abi buraya geldiğim ilk andan itibaren nerede olursam olayım, hangi takımda olursam olayım hep o takımı yükseltmeye çalıştım. E, arkadaşlarımın yükselmesinden kendim de aslında motive olmaya çalıştım ve bundan mutlu da olduğumu söyleyebilirim açıkçası. Son döneme geldik abi. Baktığım zaman gerçekten yanımda iki tane e, burada sevdiğim düzgün karakter, burada olmayı son ana kadar hak eden karakterler var. E, hangimizin gideceği belli değil ama e, belli bir şey var ki kim giderse buradan her şekilde manevi anlamda e, ömrünün geri kalan kısmı için emeğinin karşılığını almış olacak. Ve bu açıkçası abi bizi gerçekten çok mutlu ediyor.
Peki.
Ama heh.
Şimdi ama ne? Amayı söyle hadi. Ama kalmasın.
Ama tabii abi yani kalıp mücadeleme devam da etmek istiyorum yani. Şimdi yalan da yok.
Peki. Şimdi geliyorum. <laughs> Eyvah. Nisa'daysa, iPad Nisa'daysa bittik ya. Ben size söyleyeyim.
Yok, telefonda şu an iPad sıcaktan gitti.
Abi telefona geç.
Öyle mi?
Aynen.
Hmm.
Isı şeyi vardı gitti.
kırka ulaştı galiba sıcaklık ha? Şimdi biliyorsunuz Coca-Cola bizim Survivor'da çok önemli destekçilerimizden ve hatta rekor kırdığımız gün çok güzel bir parti verdi. Bu bağlantılarda da sosyal medyada sağ olsunlar bizi hep desteklediler. Şimdi onların güzel bir sorusu var. Herkese soruyorlar. Ben bunu size soracağım. Hazır mısınız? Nisa senle başlıyoruz.
<laughs> Abi ne kadar hazır görüyor musunuz?
Aynen. Yok. Bundan sonra hayatında neyi farklı yapacaksın? Yani Survivor'dan sonra farklı yapacağım dediğin ne var? Bundan sonra ne değişecek?
Al.
Ben de mi başlayayım?
<laughs>
Ee, abi açıkçası Coca-Cola'ya teşekkürler ama bundan sonra hayatımda her şey aynı devam edecek. Çünkü ee, en önemli kararı verip zaten Survivor'a katılmak benim için en önemli karardı. O ikilemde kalıyordum hep yıllardır. Gidip gitmemekle alakalı. Ee, burada da bugüne kadar kararlarımın e, beni doğru yönlendirdiğini gördüm. O yüzden bundan sonra e, Coca-Cola içmeye devam edeceğim.
<laughs>
Yani zaten, zaten Coca-Cola içiyordum abi.
Evet.
Şimdi yalan yok.
Evet.
Ama verdiğim kararlarda da hep böyle e, hatasını da şeyini de hep, e, yaşamayı tercih ettim. Ama en önemli karar...
Ama mesela bundan sonra bundan sonra dibini bırakmayabilirsin mesela.
Abi yok, fondip fondip. Bundan sonra fondip yapacağım.
Peki Nisa, bundan sonra neler değişecek Nisa'da?
Gel. Sen düşün şimdi.
Bundan sonra. Bundan sonra kafamı düzelttim senden.
Oo, rapler mapler.
Bence aynı şekilde. Yani tekrar okula girebilsem aynı şekilde.
Okuldaki durumun ne?
İyi.
<laughs> Nereden bileyim?
Okul durumun belli değil, değil mi?
Orada. Haber de almıyorum ama arkadaşlarla konuştuğum zaman iletişimlerde onlar normal okula devam ediyor yani. O yüzden ben geri kaldım. Yani onlarla sınıfta olmayacağım artık.
Ama bence Survivor'dan sonra hayatında belli değişimler olacaktır diye düşünüyorum pozitif anlamda.
Hmm, İnşallah pozitif anlamındadır.
Yani
Mesela sevdiklerinin değerini daha iyi bilmeyecek misin?
<laughs> nasıl?
Sevdiklerinin değerini daha iyi bilebilirsin. Ondan sonra
Doğru. Yemeğin değerini daha çok biliyoruz.
evet.
Bir tane pirincin dipte kaldığı pirinci bile yiyoruz yani. Yalan.
Özgürlüğün, özgürlüğün, freedom.
Oh özgür. Of. Buradaki yok. Oh, onu söyleyemem.
Evet. Tamam, yakacaksan söyle de bilelim.
Abi sen Berkan'a ver telefonu sen.
Evet.
<laughs>
Nisa çok teşekkürler. Sağ ol.
Nisa'ya da alalım telefonu uzaklaştır.
Evet. Berkan'cığım sen devam et.
Acun abi şimdi arkadaşlarıma katılıyorum tabii ki e, daha önceki hayatımızda yaptığımız şeylerle de devam da edeceğiz. Ama e, ben burada bulunduğum bu süreçte e, kendi psikolojimle alakalı çok farklı şeyler de keşfettim. Aslında bundan sonra ilerleyen hayatımda böyle e, otuz beş yaşından sonra falan tekrar bir okula girip psikolojiyle alakalı bir bölüm okumak istediğimi fark ettim burada. Yani bundan sonra eğer hayatımda böyle bir kapı olursa e, belki bana daha iyi geleceğini, belki e, bana bir dakika Niso.
Yani sen kafanı düzeltelim bundan sonra.
Bana daha iyi geleceğini, belki e, o yolla da başkalarına da bir şekilde daha iyi gideceğini. Onun dışında Acun abi bundan sonra kuş vurmayacağım. Bundan sonra güvercinleri daha çok seveceğim. Bundan sonra ağaçları ısıracağım. Daha çok ısıracağım ağaçları. Acun abi.
Peki. Şöyle göstereyim üçünüzü birlikte.
Tekrar şunu koy.
Evet, koyun şöyle bir karşıma geçin ya.
Evet. Abi mimarımız çalışıyor şu an.
Dur bekle gölge. Dur öbür taraftan girsek olmaz mı? Dur bak şunu tam bu, bu gölgeye koy.
Hı, tamam. Tamam.
Tamam.
Gel biraz bakalım.
Hı?
Evet. Vay be.
Abi.
Vay be.
Bir şey söyleyeyim mi?
Çiçeğim nasıl?
Bak gerçekten iyi duruyorsunuz ha.
Üçlü. Ya. Üçlü.
Ver bir poz. Ver bir poz şöyle.
Nasıl kıyıyorsunuz abi bize?
Çıkarttınız bize ya.
Barış biraz alçalın. Biraz alçalın. Barış biraz daha gir. Evet. Evet şöyle güzel ver bir poz bakayım. Vay be. Ay anam vay.
<laughs>
A- Acun abi bu tarafa çok bak sanki. <laughs>
<laughs> Berkan'a bak analizlerde.
Abi bir de bizim bir önerimiz var. Hani bu açıyoruz açıyoruz deyip ödül açıyorsunuz ya.
Evet.
Bir tane psikolojik dan- psikolojik danışman koysanız da biz onu bir haftada işten <laughs> bezdirsek. Başka bir bölüm okusak.
Yok. Sizin psikolojik desteğe ihtiyacınız yok. Maşallah Türk gibisiniz. Sizi bir kere neşeli gördüm.
Ne o?
Sizi neşeli gördüğüm için çok mutluyum.
Abi burada burada bir şey var abi.
Burada. Ha, tamam.
<laughs>
Bravo. Tamam. Peki. Peki. Şöyle bir son kez bakayım. Vallahi. Ee, akşam birazdan daha doğrusu konsey var. Öncelikle başarılar diliyorum hepinize.
Abi teşekkür ederiz. Bak şu an bak şu.
Acun abi bana, Acun abi bana hiç bakmıyor. Hayırdır bu iki adaydan <laughs>
Peki bir, bir tüyo vereyim mi? Elemeyle ilgili bir tüyo vereyim mi?
Evet.
Baş harfi B mi?
Abi. <laughs>
Hayır. Hazır mısınız?
Hı.
Evet abi.
Eleme iptal.
Kız.
Gerçekten.
Oylar ya-
Elenen ismin adında
A var. A, A var
A var dedi. A
<laughs>
diyecek.
var.
ya siz bu yüzden bak, siz bu yüzden adamsınız biliyor musunuz bak? Nasıl yani? Bak ileride yaşayanı çok severim ha Berkan. Barış bravo. Nisa boş boş baktı ama siz çözdünüz.
Oylar yanlış sayılmış diyorlar. Elektrik kesilmiş diyorlar.
Bravo. Peki başka kimin adında A var?
Ha, ama abi işte olmadı.
Size mi bay bay diyoruz yani?
Hayır. Ortak özelliğimiz A harfi diyorum buradan. Bugün adını A koyalım. A günü.
Acun abi, Acun abi siz tanımıyorduk ama siz tanıdıktan sonra ya ben düşündüm ki
Telefona baksana telefon.
Olmuyor.
abi birçok ortak özelliğimiz var ve bundan çok mutluyuz yani. Gerçekten.
Yok ondan şüphem yok. Zaten çok güzel bir bu arada parti hazırlıyoruz. Çok güzel bir parti hazırlıyoruz.
Abi de ama.
Gidelim.
Ama İstanbul'da. İstanbul'da. İstanbul'da çok güzel bir parti olacak. Bu partiye kim katılamayacak? Hayır ya. Konu o değil. Bir tek finalistler katılamayacak. Bütün eski yarışmacılarımız o partide olacak.
Aa öyle mi?
Aa.
Aa.
Yani parti İstanbul'da. Yoksa Miami'de.
Evet. Evet. <laughs> Ne hayaller ya. Evet. Güzel bir parti olacak. Şimdi
Ne zaman dedin abi tarihine?
efendim
Tarihinde ne zaman dedin abi?
bak sana şöyle söyleyeyim. Geldiğim gün size saçma böyle saçma güzel şeyler anlatacağım. Son altı günü Survivor'ın, tamam mı?
Evet.
Bunu tabii biriniz yaşamayacak. Biriniz yaşamayacak. Biriniz. Şöyle söyleyeyim. Biriniz yaşamayacak. Ama
Tam o yuvarlıyorsunuz.
Abi gözlerle göremiyoruz tamam mı?
bak şöyle şöyle biriniz yaşamayacak. Ama son şöyle söyleyeyim beş gün.
Abi söyle de kurtul.
Son beş gün saçma şeyler olacak.
<laughs>
Bir ilki deneyeceğiz. İlki.
Abi bu eski yarışmacılar derken
Ama bu ilki hep
Hayda.
bu seneki eski yarışmacılar.
Bu seneki eski yarışmacılar parti olacak. Onun konuyla alakası yok. Yani e, gece on ikiden sonra olacak parti. Çok güzel bir parti hazırlıyoruz.
Evet.
Eski yarışmacılar.
Moxie gel.
Efendim? Bak.
Nisa özel D J istiyor yani. Moxie istiyor.
Ben, ama özel bir D J geliyor. Kralı geliyor ama.
Boxy, Boxy.
Yok ya o kim ya? Sizin orada meşhur o.
Hayır, Hollandalı onlar.
Benimki bir üstü onun.
<laughs> David Guetta.
Çok iyi D J. Seninki baktım kimmiş diye sen söyleyince böyle ufak eventlerde çalan gariban bir D J. Görüntü burada gitti biliyor musun? Bu da evet.
Tamam.
Abi geldik.
Duydun mu dediğini? Tamam.
Araba.
<laughs> Ya Berkan'a bak, devam.
Abi bizi buradan kimse çıkaramaz.
Geliyor devamı Berkan. Senin D J, baktım diyorum senin D J, senin D J gariban bir D J'ymiş o ya.
Ya ne garibanı ya, ben çok seviyorum.
Gariban bir şey.
Ya Çekya D J böyle. Çekya'da Mekya'da oralarda meşhur.
Ya değil, Hollanda.
Ne bunun? Adı ne bunun? Adı neydi bunun? Senin D J'nin adı ne? Kralını getiriyorum ben. Kralını bak unutma bunu. Çok iyi D J gelecek.
Acun abi ben bir şey daha soracağım. Ee, siz döndüğün, döndüğünüzde bizim basketbol maçı için zaman olacak mı?
Teke tek mi artık? Ona dönüyor yavaş yavaş.
Abi zaten sıkıntı orada.
Vay. Acun abi üçüncü defa. Bak teke tek mi?
Peki.
<laughs>
Barış eleme var biliyorsun.
Ben kurarım abi kadroyu, sıkıntı yok.
Sen gidecek.
Elenenlerden mi?
Ah.
Yaparız abi bir şekilde.
Abi olmadı bu elenen ekiple şey öncesi.
E zaten öyle yapacağım.
<laughs> Parti öncesi.
Zaten öyle yapacağım.
<laughs>
İkimiz gider.
Bak çok iyi eventler var. Ama şu bir gerçek. Biriniz yoksunuz artık. Biriniz yoksunuz. No more.
Hepiniz, hepiniz.
Biriniz hepiniz için derler ya. Sizde öyle olmayacak. Birinizi yollayacaksınız. Bak provayı yapıyorum şu anda. Hazır mısın?
Adaya veda eden isim.
Bu akşam Survivor'a veda eden isim.
Ne kadar, ne kadar mutlusun diyor, farkında mısın? Veda eden kişi.
Ee, öyle mutlu değilsiniz konseyde ama.
Hayır değil. Bak ben ben şu anda sizi gördüğüm için mutluyum. Bunu biliyorsunuz. Normalde elemelerde gerçekten üzülüyorum. Yani birkaç elemede çok üzüldüm. Sizin üçünüzden birinde de inanın üzüleceğim yani. Kesin. Yani bu bağlantının asıl sebebi de o zaten. Bir anımız olsun istedim. Böyle hayatımız boyunca hatırlayacağımız böyle güzel bir bağlantımız olsun istedim. Artık bize ayrılan sürenin sonuna doğru geliyoruz. Maşallah başladığımız dakikadan itibaren bir tane de seyirci kaybetmedik biliyorsun. Seyircimize buradan çok teşekkürler öncelikle. Yani e, bir saattir yayındayız maşallah. E, seksen başladık, iki yüz bin diyoruz.
Acun abi, abi mutluluk ve sevgi, mutluluk ve sevgi paylaştıkça çoğalır abi.
Vay be, yürü be Berkan'ım be. Ne güzel be.
Buradan seyircilerimize bir mesajım var bu arada. Siz de bundan sonra ben hashtag ile neleri farklı yapacağınızı yazıyorsunuz. Bundan sonra ben hashtag ile neleri farklı yapacağınızı yazıyorsunuz. Coca-Cola beş kişinin isimleri ve paylaşımlarını, ama en kreatif olanları bu arada. Coca-Cola beş kişinin isimlerini ve paylaşımlarını en kreatif olanları seçecek ve reklam panolarında yer verecek. Unutmayın. Reklam panolarında yer verecek. Evet. Nisan'da anlattığı gibi. Evet.
Ah şarkı
Şimdi güldük, eğlendik.
Ve adaya da <laughs> veda edelim. <laughs>
Burada eğiliyormuşum, düşünsene. Burada eğiliyormuşum.
Her zaman burada.
Sena burada
Yok. Ya bak ben şu anda şöyle mutluyum. Şu neşeyi yaşayalım. Akşam çünkü tabii ki dediğim gibi üzgün bir event bizi bekliyor. Eleme anı. Ben şimdiden üçünüze de gönülden başarılar diliyorum. Çok tatlı gözüküyorsunuz.
Teşekkür ederiz abi.
Çok iyi gözüküyorsunuz. Kim elenirse yolu açık olsun.
bizden olsun.
Evet, yolu açık olsun.
Ay,
Ee, sizi e, seviyorum. Gerçekten çok büyük katkınız var. Bu üçlü olarak da e, tabii ki öbür ekip için de aynı şeyleri söyleyeceğim ama bugün üçünüzden biri gideceği için söylüyorum. Üçünüz için de hani bu seneki Survivor'da çok önemli katkıları var diyebilirim. Ben hepinizden gönülden razıyım. İnşallah siz de bizden razısınızdır.
seviyoruz.
Ee, güzel bir proje.
Eyvallah.
Sağ olun, sağ olun. Güzel bir projeyi beraber burada artık sonlandırıyoruz.
İyi, iyi abi. İyi.
Bugün de bir veda var. Çok öpüyorum sizi. Gönülden öpüyorum.